Evet, bugünün en önemli konusuyla başlayalım. ABD Temsilciler Meclisi dün federal hükümeti Mart ayının başına kadar finanse edecek ve hükümetin kısmi kapanmasını önleyecek geçici bir tasarıyı onaylayarak nihai onayı için Başkan Joe Biden'a gönderdi. Tasarı 106 Cumhuriyetçi ve 2 Demokrat'ın muhalefetiyle 314'e karşı 108 oyla kabul edildi. Mehmet Sümer'e soracağız. Yine geçici bir çözüm Mehmet. Şubat 2 son gündü. Nasıl anlaştı bu geçici çözümde Demokrat ve Cumhuriyetçiler?
Önce kısaca şunu söyleyelim. Hükümetin kapanması ne anlama geliyor? Hükümetin kapanması devletin kamu kaynaklarının, kamu kurumlarının çalışması için gerekli bütçeyi ayıramaması, gerekli bütçeyi sağlayamaması halinde devlet kurumlarının, kamu kurumlarının tüm Amerika genelinde faaliyetlerine son vermesi anlamına geliyor. Buna sadece hani itfaiye gibi, polis gibi, sağlık hizmetleri, acil sağlık hizmetleri gibi acil durum hizmetleri dışında tutuluyor bunun. Onun dışındaki tüm kamu kurumları kapanıyor. Çünkü bütçe olmuyor, çalışanlar maaş alamıyorlar ve ofislerin çalışması için gerekli bütçe sağlanamıyor. Yani Amerika'da bir bakıma hayatın şey anlamında, hani devlet çarklarının işlemesi anlamında durması anlamına geliyor. İşte bunun önlenebilmesi için de böyle geçici çözümlerle ek bütçeler çıkartılıyor. Hükümet kapanacak mı, kapanmayacak mı tartışmalarının arasında önce Temsilciler Meclisi'nden, ardından Senato'dan da geçti. Önce Senato'dan sonra Temsilciler Meclisi'nden de geçti. Senato'da Cumhuriyetçilerin yarısı Demokratlarla birlikte oy kullandılar ve 18'e karşı 77 oyla geçici bütçe kabul edilmişti. Az önce sen de söyledin, Temsilciler Meclisi'nde Cumhuriyetçiler çoğunlukta. Orada da 108'e karşı 314 oyla kabul edildi. Dolayısıyla kongrenin iki kanadında da bu geçici bütçenin onaylanması kabul edildikten sonra şimdi Başkan Biden'ın önüne imzaya gitti. Biden da bunu hiç bekletmeden imzalayacak. Çünkü bugün gece yarısına kadar, yani Cuma gece yarısına kadar süre vardı. Başkan Biden da bu geçici bütçeyi onayladıktan sonra en azından Mart ayına kadar şu aşamada bu sorun yeniden aşılmış olacak. Tabii özellikle bir de seçim yılı olması sebebiyle Biden hükümeti açısından Senato'daki ve Temsilciler Meclisi'ndeki Cumhuriyetçilerle de bir uzlaşı sağlayarak hükümetin kapanmasını önlemek, bu bütçe krizlerini aşmak son derece önemli. Dolayısıyla bu noktada şu aşamada en azından şu an için bir uzlaşı sağlandı. Amerika'da hükümet kapanmamış olacak Serdar.